Ben arkadaşlar. Bugün sizlerle neydi ya? Ha, hapisten kaçma oynayacağız arkadaşlar. Bakın buradan kendi fotoğrafını çekiyorsun. Bilgisayarda böyle şeyler çıkıyor. Fotoğrafı. Arkadaşlar tam fotoğraf çekemiyorlar da. Kes yeter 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 fotoğraf çekiyor. Şimdi arkadaşlar al arkadaşlar dur bir dakika. Robux gelmiş mi? Durun arkadaşlar biraz bekleyelim. Gelir. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar biraz bekledik, gelmiş bir Robux'umuz oldu. Arkadaşlar. Şimdi oyuna yeniden gidebiliriz arkadaşlar. Size tam öğretemedim de bu oyunu arkadaşlar. Bakın. Çok iyi oyun arkadaşlar. Yani en sevdiğim oyun bu. Ya. Ve siz de bunu biliyorsunuzdur. Biliyorsunuz arkadaşlar. Siz de sevmişsinizdir. Arkadaşlar. Ben bunu polis polis olmayı seviyorum. Arkadaşlar hırsızları öldürmeye de ben kasıyorum. Arkadaşlar. <laughs> Kediler ses çıkarıyor. Abi tane hırsız öldürdüm. Gel lan burada. Arkadaşlar. Ya. Arkadaşlar çok ses çıkıyor. Sesini kısalım mı? Evet evet bence de. Sesini elli dört. Evet. Tamam arkadaşlar. Şimdi oldu. Arkadaşlar şimdi size göstereyim böyle. Oha arkadaşlar hırsızların elinde silah var. Öldürdüler beni ya. Bayramın şimdi ben de oldum. Şimdi o kedi hırsızları öldürmüyorum ben. O, o kedi hırsızları ben öldürmüyorum mu? Kedi aha bir tane hırsız. Aha arkadaşlar böyle hırsızları öldür. Evet arkadaşlar yeniden oyuna girdik işte. Şimdi şu kedi hırsızları öldürüyoruz. Aynen. Arkadaşlar böyle yazarsa arkadaşlar siz hırsızlar olunca böyle yazarsa vurmayın, canınız gidiyor bende. Oyun silince götürüyor. Arkadaşlar hem hırsızlar ölüyor çok varsınız, hem de siz ölüyorsunuz arkadaşlar, canınız gidiyor. Arkadaşlar <clears throat> Bakın. Şu kelleden vuracağım. Şoklayalım. Tamam arkadaşlar. Aha da şokladık. Şimdi tutuklayalım. Geliyor arkadaşlar. Aha arkadaşlar. Oy, oy. Oy, bayağı darmış ya. Hızlı bir de koşamıyor. Ya bayağı darmış arkadaşlar. Siz yardım ederseniz hızlı olurum da. Ben çeksene şu hırsızı. Başka hırsızlar getirmişler. Hemen. Şunlar şu kıyafet. Yani arkadaşlar. Ha, şunu çekmiyor ki şu kedi. Tamam lan. Önce seninkisini çıkaralım. Lan. Tamam. Sen istedin bana. Evet. Ben de kendi fotoğrafımı kendim çekeyim. Hı. Arkadaşlar. Kedilere o bilgisayardan kıyafet giydiriyorsunuz arkadaşlar. Düğmelere falan basıp kıyafet giydiriyorsunuz. Ee, arkadaşlar arkadaşlar öldürüyorlar. Arkadaşlar e, hapsin yerine gelmek istiyorsanız videoyu durdurabilirsiniz. Ama burada değil arkadaşlar. Durun arkadaşlar. De şimdi göstereceğim. Arkadaşlar bak önce buradan geliyorsunuz. Sonra buraya açıyorsunuz. Buradan dönüyorsunuz. Sonra buradan gidip buradan gidiyorsunuz. Sonra şu taraftan gidiyorsunuz. Bu taraftan. Arkadaşlar. Hayır. Öldürmesenize beni. Bakın arkadaşlar. Diyelim hırsızı bir elinize aldınız ya. Arkadaşlar tam siz içeri girmiyorsunuz. Tam şurada kalıyorsunuz. Hırsız da hapiste kalıyor. Sonra kapıyı kapatıyorsunuz. Kelepçeyi alıyorsunuz. Şurada bir tane kırmızı düğme çıkıyor. Ona tıklıyorsunuz. Hapiste kalıyor. Bırakıyorsunuz arkadaşlar. Hapsin yerini de öğrenmişsinizdir. Burası da büyük hapis. Burası. Burada birçok hırsız yaşıyor ama keriz mekana girdikleri için yani arkadaşlar key kart keriz key kartını alacaklar. Alabiliyorlar arkadaşlar. Bazen birileri bizi öldürünce key kartımız çıkıyor. Alıyorlar. Onu da kapıyı da açabiliyorlar arkadaşlar. Kaçma yeri de var arkadaşlar. Buralarda bir yerlerde kaçma yeri vardı ya. Dışarıya gitme yeri vardı bir yerlerde.
Bakın polis yardımcısı da olabiliyoruz arkadaşlar. Polis yardımcısı ama ben bunu daha seviyorum. Evet, evet arkadaşlar, videom bu kadar. Öbür videolarımı izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.